Merhabalar, bugün size Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç tatlısı tarifini anlatacağım. Malzemeler: on yaprak güllaç, bir buçuk litre süt, iki su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, ceviz, çilek. Bir tencereye sütü ve toz şekeri alarak şeker eriyinceye kadar ısıtıyoruz. Ancak sütün çok fazla ısınmamasına dikkat ediyoruz. Isıttığımız sütümüzden iki kepçe tepsimizin içine koyuyoruz. Daha sonra güllaç yaprağını dört parçaya bölerek tepsinin içine sıralıyoruz. Elimizle biraz bastırarak sütü emmesini sağlıyoruz. Bu işleme her kata iki kepçe süt dökerek beş kat olana kadar devam ediyoruz. Daha sonra ara kata ceviz dökerek güllaç yaprakları bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Tatlımızı iki üç saat kadar dinlendirip sonrasında ceviz ve çilek ile süsleyerek servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.